Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'den ve dünyadan önemli gelişmelerle sizlerle birlikteyiz. Ukrayna'dan Türkiye açıklaması. Anlaşmaya çok yakınız, tünelde ışık göründü. Değerli izleyenler, Ukrayna Ekonomi Bakan Yardımcısı ve Ticaret Temsilcisi Taras Kaçka, Türkiye-Ukrayna arasındaki S T A görüşmelerini ve iki ülkenin ekonomik ilişkilerini değerlendirdi. Türkiye'nin son senelerde ilk beşte yer alarak Ukrayna'nın en önemli kilit ticari partnerlerden biri olduğunu aktaran Kaçka, bunu çok önemsediklerini belirtti. Kaçka, iç ticari ekonomik dinamiklerin geliştirilmesinin ülkeler arasındaki bağların da kuvvetlenmesini sağladığına dikkati çekerek, yani sadece rakamların büyümesi değil, yeni bir diyalog kalitesi görüyoruz. Türk şirketlerin Ukrayna'ya yatırımlarında aktif olduğunu görüyoruz. Ukraynalı firmalar da her geçen gün Türk piyasasını tanıyor ve ilgileniyorlar. Geçen üç sene birbirimizi tanıma açısından iyi bir dönem oldu, diye konuştu. Daha fazla ticari ilişkiler geliştikçe problemlerin de doğal olarak arttığını kaydeden Kaçka, bu problemler negatif gözükebilir ancak aslında ticaretin geliştiğini gösteren iyi bir sinyaldir, dedi. Kaçka, iki ülke arasındaki yaklaşık beş milyar dolarlık ticari hacmini artırma teklifinde bulunarak, aynı zamanda dengeli bir büyüme ortamı oluşturmak istiyoruz. Bu gündemimizdeki en önemli konu ifadelerini kullandı.